Ya hocam iyi güzel diyorsun da, güzel müjde veriyorsun da ben zor okuyorum. Ben kekeliyorum. Yani birisi bir sayfayı 5 dakikada okuyor. Ben adeta yarım saatte okuyorum bir sayfayı. Peki biz bu sevaptan mahrum mu kalacağız diye bir soru gelebilir. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle zorlanarak, kekeleyerek, zor da olsa, uzun okuyuşları da olsa böyle zorlanan kimselere de şöyle bir müjdesi var. وَالَّذ۪ي يَقْرَأُ الْقُرْآنَ ve yeteta'ta'u. Bak kelime de çok enteresan. Kekeleyerek okuyan. O Kur'an-ı Kerim'i kekeleyerek. Ve yeteta'ta'u. Yani burada da bir zorluk var değil mi? Yani o kelimenin kendi lafzında bile o zorlanarak okuyan kimsenin o kekeleyerek okumasına da böyle bir işaret var. Ve yeteta'ta'u fihi ve huve aleyhi şakun. O zorlanarak okuyor, kekeleyerek okuyor. İşte bu kimse için de lehu ecran, Allah ona iki kat ecir mükafat verecektir. Birincisi Kur'an okuduğu için ona sevap verecek. İkincisi de pes etmiyor. Kekeliyor, pes etmiyor. Zorlanıyor, pes etmiyor. Allah Allah diyor şeytan. Ya bırak bak işte okuyamıyorsun, zorlanıyorsun, kekeliyorsun. Diğerleri ne kadar güzel okuyor. Bırak bu işi demesine rağmen o inat ediyor. Kekelemesine, zorlanmasına rağmen, zorla okumasına rağmen o direttiği için, inat ettiği için, Kur'an okumaktan vazgeçmediği için Allah ona bir derece daha, bir sevap daha vermiş oldu. Elhamdülillah. Ne güzel müjde. Rabbimiz cümlemizi bu güzel Kur'an müjdelerine nail olan kullarından eylesin.